Bu ayda şeytanlar ne olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, zincirlere vurulur. Cennetin kapısı açılır, cehennemin kapısı kilitlenir. Bu ayda melekler oruçlu olanlar için istiğfar ederler. Hatta iftarlarını yapana kadar. Ne kadar oruçlusun melek seni istiğfar eder. Ne kadar önemli bir aydır. Bu ayda Ramazan oruç tutan insanın ağzının kokusu Allah indinde misk kokusundan daha güzeldir. Bu ayda dedik ki Leyletul Kadir var, bin tane aydan daha hayırlıdır. Bu ayda Allah Subhanahu Teala her Ramazan ayında cehennemden insanları azat eder, günahkarları. Bu ayda sadaka en faziletlidir. Bu ayda ümre, umre yapmak bir hacca bedeldir. Bu ayda oruç, oruçlunun iki tane sevinci var. Allah bu ayda müjde vermiş olsun. Bir tane iftar açarsan insanın aziyet gidiyor, sevilir. Bir de bunu Rabbinin karşılığında cennette orada sevinç, sevincini alır. O sevince kavuşur. Neden? Çünkü karşısında e, neyi var? E, mükafatı var. Oruç en büyük mükafattır. Oruç, Ramazan ayının orucu insana kıyamet gününde şefaat diler. Nasıl melekler, salih insanlar, peygamberler şefaat diler, oruç şefaat diye. Oruç ve Kur'an hadiste geçtiği gibi şefaat diler. Oruç der ya Rabbi ben bunu koydum, alıkoydum, gündüz yemedi, içmedi. Kur'an da diyor ben bunu gece koymadım, uyusun okudu beni. Bu oruç ateşten koruyan bir ibadettir. İnsanı ateşten korur. Bu ay da Ramazan ayında oruç sayesinde insan ehli takva olur. Bu Ramazan ayında insan, Müslümanlar yekpare olurlar. Çünkü bir dakikada imsak yapıyorlar, bir dakikada iftar yapıyorlar. Bir de bu ayda da e, en e, taravih namazı dedikleri gece namazı canlanır, cemaat şeklinde kılınır. Ondan dolayı bu ay mübarek bir ay olduğu için bizim için bu ayda ne yapacağız? Bu ayın iyi fıkhını bileceğiz. Hatta ne olur? Bu faziletlere, bu büyük müjdelere hakkıyla nail olmak için yerine getirmemiz lazım.